Herkese merhabalar, ben Kripto Madenciniz. Umarım görüşmeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam etmektesinizdir. Bugün Intel'in yeni ekran kartları hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki çoğu videomda fırsatını buldukça ekran kartı madenciliğinin kısa vadede kötü, uzun vadede uzun olacağını düşündüğümü size söylüyorum. E tabii ki de böyle olmak zorunda değil ve ben bunları her fırsatta sizlerle paylaşmak istemiştim. Bugünkü videonun konusunun Intel'in yeni ekran kartları olmasının sebebi ise bu ekran kartları da benim uzun vadede pozitif düşünmeme etken olan faktörlerden bir tanesiydi. O yüzden bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi ekran kartı madencileri olarak tamam ayıdayız, boğadayız. Bunlar tabii ki de bizim gelirlerimizi etkiliyor. Bunlar tabii ki de bizi düşündürüyor, endişelendiriyor. Ama asıl bizi endişelendiren konu nedir? Ethereum kazımı bittikten sonra Ethereum'dan sonra kazılabilecek bir sürü coin olmasına rağmen hiçbirinin Ethereum'un yerini tutamayacağıydı. En azından şu an için bu şekilde, tabii ki iki yıl sonra, üç yıl sonra nasıl olur bunu bilemeyiz. Ama şu an bakıldığı zaman bizi en çok korkutan konu buydu değil mi? Ben bunun uzun vadede değişeceğini ve ekran kartı madencileri için yine güzel şartlar oluşacağını düşünmekteydim. Böyle düşünmemin bir sebebi de Intel'in yeni ekran kartları çıkaracak olmasıydı. Neden? E zaten şimdi baktığınızda diyelim ki Allah korusun ekran kartı madenciliği bitti. Böyle bir durumda biz ne yapacağız? Buradan kazandığımız ek gelirleri artık ne yazık ki çöpe atmış olacağız. Ama biliyoruz ki hiçbirimizin gerçekteki asıl işi ekran kartı madenciliği değil. Hepimiz bunu ek gelir amacıyla yapıyoruz. Şimdi bir de madalyonun diğer tarafına baktığımız zaman o tarafta kimler var? O tarafta A M D ve Nvidia var. Şimdi baktığınız zaman A M D ve Nvidia son üç yılda oyunculardan, ne bileyim mühendislerden, mimarlardan, yani demek istediğim masaüstü bilgisayar kullanan son kullanıcılardan kazandığı paranın belki on katını ekran kartı madencilerinden kazandı. Zaten bu kazançları kendileri de kamuoyuyla paylaştı ve onu paylaşmasalar bile zaten hisselerin ne kadar yükseldiğini boğa sezonunda görmüştü. Şimdi piyasada madencilik yapan ne kadar ekran kartı var diye bir kabalı bir hesap yapsak şunu söyleyebiliriz kolaylıkla. Sadece Ethereum ağında, ki zaten yani en fazla Ethereum ağında var. O yüzden sadece Ethereum ağını konuşacağım. Diğer ağları konuşmayacağım. doksan milyon M H kazım gücü var. Şimdi ortalama bir ekran kartının kırk beş M H aldığını düşünebiliriz. Yani otuz M H alan da var, kırk beş alan da var, altmış alan da var, doksan alan da var, yüz yirmi, yüz altmış alanlar da var biliyorsunuz. yüz yetmiş A X'ler o şekilde. Hani kötüyü düşünelim. Bence mantıklı bir ortalama olacak. kırk beş M H verdiğini düşünelim. Bunu kırk beş M H'a böldüğümüz zaman iki milyon ekran kartı piyasada madencilik yapıyor diye bir hesap çıkartabiliriz. Fakat şunu diyebilirsiniz tabii ki de e, A S I C'ler de var. E, A S I C'lerin de yüzde kırklık bir e, yer kapladığını düşünebiliriz. Hadi diyelim o zaman piyasada madencilik yapan bir milyon tane ekran kartı var. Şimdi madenciliğin bittiğini düşünelim diye konuşmuştuk. Yani komple ekran kartı madenciliği bitti. Artık sadece A S I C madenciliği devam ediyor. Böyle bir durumda piyasaya sürülmüş bir milyon tane ekran kartı olmuş olacak ve böyle bir durumda A M D ve Nvidia yeni ekran kartı satmakta çok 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 zorluk çekecek. Çünkü piyasaya sürülmüş ikinci el bir milyon tane ekran kartı demek sekiz yüz dolara satılması gereken bir üç bin seksenin belki ikinci elde dört yüz dolara, hatta üç yüz dolara kadar e, satılacağı anlamına geliyor. E tabii ki de parası olan gidip sıfır ekran kartı almak ister veya yeni nesil dört bin serisi ekran kartları almak ister ama Eminim ki çoğu insan ikinci el ekran kartlarını çok daha ucuz fiyata almak isteyecek. Şimdi böyle bir riskle karşı karşıya kalan Nvidia ve A M D varken piyasaya Intel'in gelmiş olması, Intel'in ekran kartı çıkarmak istiyor olması benim için pozitif bir haberdi. Çünkü şöyle bir şey düşündüm. Yani tabii ki de paranın hiçbir zaman nereye akacağını biz bilemeyiz. Bunu elinde parayı bulunduran, bunu piyasanın nabzını tutan kişiler ve kurumlar bilir. Bunun en güzel örneğini şu şekilde de verebiliriz. Biliyorsunuz Nvidia el altından H A T sekiz madencilik şirketine binlerce ekran kartı sattığı için davalık olmuştu. E biz bunu öğreneli belki bir ay oldu ama bu olay bir yıl önce olmuş. Yani demek istediğim bu tarz kamuoyu duymadan bazı şeyler el altından yapılabiliyor. E, o yüzden de ben şöyle yorumlamıştım. Hani Intel eğer zaten Nvidia ve A M D ekran kartı satamayacakken Intel neden bu işe giriyor? Demek ki ileride ekran kartı madenciliği hiç olmadığı kadar belki de daha da iyi bir hal alacak. Bir sonraki döngüde olmasını bekliyorum. Bu da işte üç yıl sonra, dört yıl sonra olabilir. E tabii ki de Ethereum kadar güçlü bir coin'in yerine başka bir coin alabilecek mi bir sonraki döngüde bilemeyiz. O yüzden belki de ikinci döngüde ekran kartı madenciliği tekrardan revaçta olacak. Bu da yedi sekiz yıl anlamına geliyor. Şimdi baktığınız zaman da Intel gibi büyük bir firmanın böyle uzun vadeli bir plan için ekran kartı sektörüne girmiş olması bana mantıklı gelmişti. Şimdi bunları niye anlattım? Şundan dolayı anlattım. Intel'in yeni çıkardığı ekran kartı Arc A üç yüz seksen aslında beklenildiği kadar iyi çıkmadı. Onu sizinle beraber incelemek istiyorum müsaadenizle. Şimdi bu yeni nesil Intel'in ekran kartı A M D'nin altı bin dört yüzü ve Nvidia'nın bin altı yüz ellisi kadar bile iyi sonuç gösteremedi. Bu gerçekten çok üzücü. Ama az önce söylediğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Eğer düşündüğümüz gibi ise, daha doğrusu düşündüğüm gibi ise, yani Intel bir sonraki boğa döngüsüne hazırlanmak için bu işe girdiyse hala vakti var. Yani şu an başarısız bir ekran kartı çıkarmış olması demek üç yıl sonra başarısız bir ekran kartı yine çıkaracağı anlamına gelmiyor. Belki de üç yıl sonra çok daha iyi ekran kartları çıkaracak. üç yıl sonraki boğa sezonunda biz A M D veya Nvidia değil de Intel'in ekran kartlarını almak isteyeceğiz. Sizinle kısaca şu haberi incelemek istiyorum. Bu ekran kartı baktığınızda iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde son haliyle karşılaşmıştık. Tabii ki de satışlar yapılmadı ama son halini görmüştük. Ve bu ürünün beş yüz doların üstünde satışa çıktığını, listelendiğini görmüşler. Şimdi tabii ki de bu fiyat çok ciddi bir fiyat. Neden böyle söylüyorum? bin altı yüz altmış S'ler bile şu an iki yüz elli dolara satılıyorken e, bu ürünün beş yüz dolara satılıyor olması biraz e, kafa karıştırıcı ama muhtemelen bu fiyatın böyle olmasının sebebi yani pre-order fiyatı, ilk almak isteyenin, teknoloji bağımlısı insanların, YouTuber'ların almak isteyeceğini varsayarak bu şekilde beş yüz dolara satışa konmuştur belki ama muhtemelen liste fiyatı böyle olmayacaktır. İlginizi çekebilecek bir konu. Burada tabii ki de madencilik performanslarını biz bilemeyeceğiz. Yani en nihayetinde bir madencilik yapılması lazım.
Ama bakıldığı zaman toplam board power'ları fena değilmiş gibi görünüyor. Tabi dediğim gibi hash gücünü de bilmemiz gerekmekte. Yani şu an baktığınızda üç bin seksenler iki yüz otuz watt, tamam iki yüz elli watt diyelim çünkü bazen çok sıkı O C'ler girilebiliyor. iki yüz elli wattları bulabiliyor. iki yüz elli wattla çok sıkı eğer O C girebildiyseniz yüz iki M H'ları alabiliyorsunuz. Bu ekran kartı yüz iki M H'ı verebilecek mi? Pek sanmıyorum. iki yüz watt çeken de var. üç bin seksenlerde çok sıkı eğer O C yemiyorsa iki yüz watt alarak doksan beş M H'ları görebiliyorsunuz. Ben yine doksan beş M H'ları görebileceğine inanmıyorum bu ekran kartının. O yüzden biraz beni üzdü. Fakat dediğim gibi yani Intel'in ileriye yönük bir hareket yaptığını ben düşünmekteyim. Bir sonraki boğa sezonunda ekran kartı madencileri ekran kartları alırken ben de buradayım demek için hazırlık yaptığını düşünmekteyim. Burada bazı benchmarklar var. E, ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. O yüzden e, size göstereceğim. Ama dediğim gibi ben ekran kartı madenciliğinde birisi bu A üç yüz sekseni alıp gerçekten madencilik yapmadığı sürece bu karşılaştırmaları çok da anlamlı bulmuyorum. E, nedeni çok basit. Bakın üç bin elli diğer ekran kartlarından iyi de olsa madencilikte çok vasat durumda. Şöyle size hala göstermeye devam edeceğim. R T X üç bin ellinin ne kadar iyi durumda olduğunu görüyorsunuz. Ama madencilikte de çok kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden tekrardan söylüyorum. Ben birisi A üç yüz seksen alıp madencilik yapmadığı müddetçe iyi veya kötü demek istemiyorum. Ama benim düşüncem çok da performanslı, çok da verimli bir ekran kartı olmayacak madencilik yönünde. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese bol eşler diliyorum.